Cümleden selamun aleyküm. Aleykümselam hocam, hoş geldin. Sağ olun, var olun. Allah razı olsun cümlemizden.
Sedef. Ceren nerede?
Odasında.
Çıksın da artık. Hoca geldi, okuma başlayacak. Ne yapıyorsun Ceren?
Çantamı yapıyorum baba, okula gideceğim.
Ne okulu kızım? İçeride kardeşinin duası okunuyor. Geçsene annenlerin yanına, ayıp. Ceren ben kime diyorum? Kızım.
Hep bununla yaşayacağız değil mi baba? Hiç normale dönmeyeceğiz.
Maalesef. Artık hep bununla yaşayacağız kızım. Ama en azından...
Ama baba ben artık yapamıyorum. Ya boğuluyorum bu evde, anladın mı?
Ceren. Ceren! Nereye gidiyorsun sen?
Okula gidiyorum baba.
Gitmeyeceksin, geç içeri.
Ya gideceğim.
Gitmeyeceksin dedim.
Gideceğim, eve mi hapsedeceksin beni?
Gerekirse hapsedeceğim Ceren. Ya ne çabuk unuttun, daha dün serserinin teki musallat oldu başına ya.
Ya dün öyle bir şey oldu diye hayatım boyunca evde mi duracağım baba?
Ceren, bak benim asabımı bozma. İçeride kardeşinin duası var, ben burada seninle uğraşıyorum. Bana saygın yoksa kardeşine olsun biraz.
Benim saygım var. Sana da var, kardeşime de var. Sizin bana saygınız yok. Ben ne yaptım baba? Sabah uyandım. Yine normal bir aile gibi oturalım diye kahvaltı hazırladım. Siz ne yaptınız? Ha ne yaptınız?
Enişte, bırak gitsin. Ben okula bırakırım, çıkınca da alırım. Tamam mı? Bekle beni, üstümü değiştirip geliyorum, tamam. Geldik. Hadi bakalım, iyi dersler sana. Kaçta almaya geleyim seni?
Ya teyze ben gelirim, saçmalamayın.
Olmaz. Baban öyle izin verdi. Çıkınca da ben alacağım dedim.
Tamam. Tamam, mesaj atarım o zaman ben sana.
İyi tamam. Hadi görüşürüz.
Teyze.
Efendim canım.
Bir de ben sabah seni gördüm telefonuna bakarken. Bilet bakıyordun. Gidiyor musun?
Bir yere yırttırdım sadece. Birkaç gün daha iznimi uzatmaya çalışıyorum. Tam belli değil.
Ama sonuçta gideceğim.
Ben ne yapacağım sen gidince?
Bunun ne işi var okulda ya? Daha kaç gün oldu?
İşte susturacak şimdi.
Yazık.
Ne duydun? Ya hemen anlat.
Bu kız var ya üstüne peki. Ceren.
Aa. Ceren?
Kız, ne işin var senin burada? Niye? Burası benim okulum değil mi?
Ya öyle de. Ne bileyim. Biraz daha şey yapsaydın keşke.
Ne yapsaydım?
Yani biraz daha dinlenseydin demek istiyor Merve. Normal zaman olsa gelmek istemezsin. Şimdi ne bu acele?
Şimdi gelmek istedim ya. Şimdi gelmek istedim. Bir de hesap mı vereceğim size?